Olca Yapı'ya hoş geldiniz. Bursa Yeni Bağlar Mahallesi'ndeyiz. Sevgili Yeliz Hanım ve sevgili Sabri Bey'in bu müthiş dairesini tamamladık. Kaba İnşaat'tan aldığımız bu harika proje yepyeni yüzüyle karşınızda. Harika projemizi size bugün tek tek anlatacağım. Gördüğünüz gibi mutfak bölümümüzdeyiz. İsterseniz anlatmaya başlayalım. Mutfağımızın hikayesi aslında tam da burada başladı. Neden burada? Mutfağımızın giriş kapısı eskiden buradaydı. Ne yaptık? Salonla birlikte mutfağımızı birleştirdiğimiz için bu bölümü, eski girişi kapatmış olduk. Salon bölümümüzdeyiz ve mutfak bölümümüzde az önce bahsettiğim gibi şimdi buradaki değişikliği de kısaca anlatayım size. Tam bu bölümümüzde balkon vardı ve balkonun girişi de hemen buradaydı. Mutfağımızı biraz daha genişletmek için bu bölümü kapatmış olduk. Gel bakalım yavaş yavaş ve mutfağımıza güzel bir, kapatıyorum kapıyı, sürgü kapıyla bölmüş olduk. Sevgili ev sahibimiz Yeliz Hanım ağır yemekler yaptığı zaman içeriye koku girmesin diye bu sistemi gerçekleştirdik. Kirişimiz var gördüğünüz gibi burada. Burası daha önceden balkondu. Dediğim gibi balkonumuzu mutfağımızla birleştirdik ve genişletmiş olduk. Güzel kullanışlı bir mutfak oldu. Aynı zamanda balkonumuz devam ediyordu. Hemen bu duvarın arkasında da banyo var. Banyomuzu da genişletmiş olduk aynı zamanda. Kapaklarımızı lake olarak kullandık ve kantre tarzı bir mutfak dolabı gerçekleştirdik burada. Yine olmazsa olmaz camlı kapaklarımız ve içine de L E D uygulaması gerçekleştirdik. Gün ışığı olarak kullandık. Tezgah aramızda da yine gün ışığı L E D kullandık ki burası biraz daha küçük alan olduğu için ferah olsun diye ve bunu başardık. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir aydınlık var. Işık bandıyla birlikte aydınlatmamızı tamamlamış olduk. Gövdelerimiz M D F lam, kapaklarımız lake, kantre tarzı kullandık dedik. Antrasit ve beyaz tonlarda ev sahibimizle birlikte bunu karar verdik. Tezgahımızı kuvars kullandık. Yine açık tonlarda, tezgah aramızda yine aynı şekilde açık tonlarda ve altmışa yüz yirmi granit olarak kullandık. Zeminimiz harika oldu. Ev sahibimiz açık tonlar istediği için biz de beyaz tercih ettik. Küçük bir ortam olduğu için de burayı ferah bir hale getirdi diye düşünüyoruz. Yine bu mutfakta olmazsa olmaz granit evyemiz ve fonksiyonel bataryamız. Biliyorsunuz bu bataryalar gerçekten çok kullanışlı. Her tarafa çekebiliyorsunuz. Ve yine evyemizin meyve yıkama bölümü var. Burada da meyvelerini ayrıyetten yıkayabiliyorlar. Size burada göstermek istediğim çok güzel bir ayrıntı var. İşçilik var. Gel. Buzdolabı ve fırın modülünün tam üstünde kiriş denk geliyor. Şu kirişin işçiliğinin notunu artık siz verin.
Ali'cim gel böyle kısaca salon bölümümüzde de anlatayım size. Salonumuzun zeminine otuz ikinci sınıf derzli laminat parke uygulaması gerçekleştirdik. T V ünitesinin arkasına da çıtalama poliüretan olarak kullandık. Çıtalama uygulaması. Aynı zamanda belirteyim buradayken kalorifer tesisatı da yaptık dairemizde. Çünkü sıfır kaba bir inşaattı. Her şeyle birlikte başardık. Gel bakalım, hoş geldin Eylül. Gitti Eylül. Ben devam edeyim o zaman. Mutfak bölümümüzü anlatmıştım. Buradan balkon çıkışını kapattık. Peteklerimizi yaptık. Yine ışık bandı olarak burada güzel bir tasarım oldu. Aynı aydınlatmamıza fayda oldu. Aydınlatmamız gayet güzel. Yine ev sahibimiz güzel bir avizeyle birlikte bu işi başarmış bence. Dairemizin giriş bölümümüzdeyiz. Çelik kapıyla başlayalım. Güzel bir çelik kapı uygulaması. Renk olarak da yine boyalarımıza uygun bir çelik kapı uygulaması gerçekleştirdik. Zeminlerimiz altmışa yüz yirmi granit kullandık. Yine beyaz tonlarda açık renkler, ferahlık istedi ev sahibimiz ve o şekilde yaptık. Yine açık tonlarda çok kullanışlı, kişiye özel, ailemize özel portmanto uygulamasını yaptık. Artık olmazsa olmaz her eve yakışan, bu eve de aynı şekilde çok yakışan güzel bir tasarım dresör uygulaması burada da yine gerçekleştirdik. Ahşapla beyazın uyumu gerçekten harika oldu. Nerede bu evin banyosu? Duyar gibi oldum sanki dediniz. Gelin bir de banyomuza bakalım. Ve bu güzel banyomuzdayız. Banyomuzda harika renkler kullandık. Uyumlu karolar kullanarak bu güzel büyük ortamı daha da geniş bir ortam haline geldi. Ve en önemli noktalardan bir tanesi mutfakta anlattığım gibi burada da yine şu kirişi görüyorsunuz. O bölüm eskiden balkondu ve balkonu da banyomuza dahil etmiş olduk. Banyomuzun seramiklerini altmışa yüz yirmi mat seramik olarak kullandık. Gördüğünüz gibi bu harika tasarlanmış dolabımızda kendimiz ürettik. Gördüğünüz gibi kuvars tezgahlı, yine lake kapaklı bir banyo dolabı. Aç kapalı güzel ledli bir ayna. Yine çamaşır ve kurutma makinesi dolabı. Ortasında da güzel böyle sepetlerini koyabilecek bir çekmece olarak yaptık. Ev sahibiyle birlikte renkleri beraber seçtik. Siyah ve gri tonlar kullandık. Çok da güzel oldu gerçekten. Gördüğünüz gibi yine duşakabinimiz, havlu panımız, bataryamız siyah kullandık. Menteşe sistemli duşakabin ve ankastre duş sistemi olarak kullandık. Tabii ki olmazsa olmaz, herkes soruyor. Benim evime de uzun kanal koyulacak mıyız süzgeç diye. Evet, onu da koyuyoruz tabii ki. Ve asma klozetimiz, gömme rezervuarımızı gömebilmek için yuton kördük.
Ve hemen üstüne de niş uygulaması gerçekleştirdik ve çok şık, kullanışlı, kanalsız bir asma klozet kullanmış olduk. Yatak odası bölümündeyiz. Yatak odasında da ev sahiplerimiz bize dolap konusunda ben özel üretim bir dolap istiyorum, kendi isteğime göre çekmeceleri ve rafları olsun diye bize başvurduklarında biz de onlara gördüğünüz gibi burada lake kapaklı harika bir fonksiyonel içi kullanışlı bir gardırop tasarladık. Ve bu tatlı adamızın ve Eylül'ümüzün odasındayız. Merhaba. Güzel yapmış mı Mehmet amca odasını? Bence çok güzel oldu. Sevgili Yeliz Hanım'la birlikte odalarını tasarladık değil mi? Güzel oldu. Hadi bakalım. Ve burada sevgili Ada ve Sabri Bey ile birlikteyiz. Nasılsın, iyi misin öncelikle?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Harika olmuş. Kim yaptı acaba?
Evet. Eee, Olca Yapı sayesinde oldu bunlar. Elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Harika bir ev oldu sayenizde.
Aynen, süper oldu değil mi? Ada bir şeyler söylüyor ama.
Çok teşekkür ediyoruz. Ada da katılıyor buna.
Ada da katılıyor. Bence süper bir ev oldu.
<laughs>
Aynen.
Evet. Özellikle çocuk odası harika olmuş.
Zorlu bir süreçti. Kaba inşaattaydık.
Biraz evet. E, verilen sürede de teslim ettiniz evi. Size çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Evimize kavuşmuş olduk sayenizde.
Harika oldu gerçekten.
<laughs> Evet.
Güle güle kullanın diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok iyi bir ailesiniz. Harika bir aileniz var.
Teşekkürler.
Biz de size tanıdığımız için gerçekten çok memnunuz. Olca Yapı ailesine katıldığınız için mutluyuz gerçekten.
Biz de teşekkür ederiz. Herkesi Olca Yapı'ya bekliyoruz o zaman.
Harika.
<laughs>
Herkesi Olca Yapı'ya bekliyoruz. İç kapılarımızı da hepsini sıfırdan yaptık. O kalmıştı, onu da söyleyelim. Ve evimizin her yerini dilimiz döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Yine bu güzel mutfağımızda da tamamlamak istiyorum. Sevgili ev sahiplerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgili iki tane çocukları var. Sağlıklı bir günde bu güzel evlerinde hayatlarını sürdürsünler umarım. Bu arada kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın. Bizleri takip etmeyi unutmayın ki sizler sayesinde biz de yeni yeni videolar çekip sizlere bu güzel ortamları göstermiş olalım. Herkesi Olca Yapı'ya bekliyoruz.